Merhaba Kaptan Hayman. Okuldaki projemizde elektriği iyi ileten, az ileten veya hiç iletmeyen maddeleri araştırmamız istendi. Dünyada kim bilir kaç yüz tane madde var. Bunların hepsinin kablolarını yapıp tek tek elektriğe bağlayarak devrenin çalışıp çalışmadığını mı kontrol edeceğim? Kafam çok karıştı.
Merhaba Kafaduk. Tabii ki projen için hepsini tek tek denemene gerek yok. Bilim insanları bu deneyleri çoktan yapmış ve periyodik tabloda gruplandırmışlar. Hadi gel, periyodik tabloda elementleri nasıl sınıflandırdıklarını ve elektriği iletme özelliklerini daha yakından inceleyelim. Elementler özelliklerine göre üç farklı grup altında incelenebilir. Bu gruplar metal, yarı metal ve ametallerdir. Periyodik tablo incelendiğinde sol tarafta çoğunlukla metallerin, sağ tarafta ise ametallerin yer aldığı görülür. Metallerle ametallerin arasında ise yarı metaller bulunmaktadır. Tablonun en sağında ise soygazlar yer alır. Soygazlar ametallerle benzer özellikler gösterse de aslında farklıdırlar. Ayrıca periyodik tablodan çıkarılabilecek bir sonuç, metal olarak sınıflandırılan elementlerin sayısının diğer elementlere göre çok daha fazla olmasıdır. Ancak doğada bulunan elementlerin oranlarına bakıldığında ametallerin doğada metallerden daha fazla olduğu anlaşılır. Yani ametaller sayıca az olsalar da doğada daha yaygındır. Bakır elektriği iyi ilettiği için elektrikli aletlerde, demir ve alüminyum gibi metaller ise ısıyı iyi ilettikleri için mutfak eşyaları ve ısıtma araçlarında kullanılır. Her metalin farklı özellikleri olduğundan günlük yaşamda farklı kullanım alanlarına uygun metaller seçilir. Bor gibi yarı metaller ısıya dayanıklı cam yapımında kullanılır. Ametallerin günlük yaşamdaki rolü de büyüktür. Örneğin plastikler karbon elementinden elde edilir. Azot ve hidrojenle üretilen amonyak, gübre ve temizlik ürünlerinde, klor suyun dezenfeksiyonunda, iyot tıpta, kükürt ise meyve saklama, havai fişek ve kibrit yapımında kullanılır. Soygazlar periyodik tabloda çok az sayıda olmasına rağmen kullanım alanları hiç de az değildir. Helyum yanıcı olmadığı için uçan balonlarda ve zeplinlerde, derin dalış tüplerinde, kaynakçılıkta ve nükleer santrallerde soğutucu olarak kullanılan elementlerden biridir. Neon, ışıklı reklam panolarında ve paratonerlerde kullanılmaktadır.
Metaller oda sıcaklığında genellikle katı halde bulunur ve yüzeyleri parlaktır. İşlenebilir özellikte olduklarından tel veya levha haline getirilebilirler. Elektrik ve ısıyı iyi iletirler ve kendi aralarında bileşik oluşturamazlar. Bunun yerine alaşım adı verilen homojen karışımlar oluştururlar. Yarı metaller oda sıcaklığında katı halde bulunur ve parlak ya da mat olabilirler. Kırılgan olmadıkları için işlenebilirler. Isı ve elektriği metallerden kötü, ametallerden ise daha iyi iletirler. Ametaller ise oda sıcaklığında katı, sıvı veya gaz halde olabilirler. Yüzeyleri mat ve kırılgandırlar. Bu nedenle işlenemez ve tel ya da levha haline getirilemezler. Isı ve elektriği iyi iletmezler. Soy gazlar ametallerin özel bir grubunu oluşturur ve oda sıcaklığında tek atomlu gaz halinde bulunurlar. Değerlik elektron sayıları iki veya sekizdir ve kararlı bir yapıya sahiptirler.
Ekstra bilgi.
Evrende en çok bulunan elementler hidrojen ve helyum gibi ametallerdir. Bu elementler yıldızları oluşturarak evrenin yaklaşık yüzde doksan sekizini oluşturur. Kalan yüzde ikilik kısmın yarısından fazlasını da yine oksijen, karbon, azot, neon gibi ametaller oluşturmaktadır. Evrende metaller ise diğer elementlerle kıyaslandığında çok daha düşük oranda bulunurlar.
Sizden gelenler.
Bu videonun sizden gelenler bölümüne resmini yollayan İzmir'den Meltem Güneş'e teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.